Elhamdülillah, merhaba.
Mehmet abi hayırlı işler.
Aha, inşaatçılar nasıl biliyor mu? Selam verip giriyoruz aşağı doğru. Peki hayırlı işler diliyorum.
Çay alayım.
Sağ olasın, Allah'a emanet olun.
Misafir kabul ediyor mu?
Selamünaleyküm. Sayın Melek Bey.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Elhamdülillah, sen de iyisin.
Hamdolsun çok şükür. Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Her şey yolunda değil mi? Bu yavru. Gel bak. Bir gel bakayım, bir gel.
Bak bak.
Kulağına bir şey söyleyeceğim, gel. Babası bu küsmüş ya.
Küsmedi. Söyle bakalım.
Nasılsın, iyi misin?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Sağ ol başkanım, iyiyiz. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Ne güzel kokuyor buraya.
Buyurun çay içelim zamanınız varsa.
Ha? Kaç tane mağaza var böyle Çorum'da? Dükkan var.
Toplam on beş vardır toplam.
Var mıdır?
Vardır ha.
Böyle tam teşekküllü yapan on beş tane var mıdır?
Yok o da dört beş ancadır.
Yani üç dört tane bizim belediyenin etrafında var. Değil mi?
İşte biz buna dahil ha. Evet.
Bu da o anlamda sayılır. Bir iki de bilmediğimiz varsa altı yedi ancadır belki.
Tabii başkanım. Evet.
İnşallah duacıyız ya. Selamünaleyküm.
Nasılsın müdür, iyisin?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Allah'ıma şükürler olsun.
Allah iyilikler versin.
Sağlam.
Duaya devam. <laughs> İnşallah Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Ne var ne?
İyi vallahi başkanım.
Allah iyilik versin. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhabalar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Merhaba. Sen müşteri misin? Sen halinden öyle anlaşılıyor. Sen? Sen çıraksın. Öyle mi? Yetişiyor mu? Selamünaleyküm.
Selam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba ablacığım, nasılsın? Sağ olasın, ben de iyiyim. Sizler de iyisiniz. Arkadaşlar merhaba. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın?
Değişimin gücü Muzaffer KÜLCÜ.
Merhaba. İyi yapıyorsunuz. İnşallah Allah razı olsun. Allah iyilikler versin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Elhamdülillah. Sen nasılsın? Abla merhaba. Nasılsın? Allah iyilikler versin. Sağınıza duacıyız. Bura şeyin yeri mi? Abdullah Hüseyin'in dükkanı açtığı yer vardı. Rahmetli. Eski. He. Oraydı değil mi bura? O da buna benzer bir şey yapıyordu burada. Şey, çamaşırcı. Çamaşırcı mıydı? Aklımda böyle kalmıştı. Demek ki sonrası aklımda kaldı.
Selam başkanım.
Bak dünya küçük değil mi?
<laughs>
Bir saat sonra bir daha karşılaştık.
Sağ ol. Bize oy topluyor başkanım.
İyi yapıyorsunuz. Allah razı olsun.
<laughs> Yola devam, durmak yok.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Selamünaleyküm. Aleykümselam başkanım. Hoş geldiniz. Elhamdülillah. Sağlıklı duacıyız.
Geziyoruz, selam veriyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Allah kolaylık versin.
Şu görüntümüz, parklarımız, o e, köşelerdeki o sulama sistemleri falan gerçekten takdir ediyoruz. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten.
Allah razı olsun. <laughs> Hepimize.
E, tek, tekrar
Allah sizden de razı olsun. Bu
Allah razı
teşekkür ederim.
güzellikleri
olsun. Görüşürüz inşallah.
Ne demek?
Ablacığım kolay
görebiliyoruz.
Görüyoruz abi.
gelsin. Hoşça kalın.
Görmemek için nankör olmak lazım.
Allah. Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Ya baktık baktık orada kimse yok dedi birisi. Ondan sonra öbür taraftan gördük, iyi oldu elhamdülillah. İyisiniz. Allah iyilikler versin. Elhamdülillah biz de iyiyiz. İniyoruz aşağıya doğru. Allah'ın selamını veriyoruz. Bereket diliyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım. Buyurun, hoş geldiniz.
Kalabalık içeri ya, merhaba. Kaç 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 müşteri kaç müşteri kaçırıyor.
Özellikle sizi bekliyorlar ama.
Merhaba. Öyle mi?
Evet.
Ya biz de bazen içeri girince esnafı rahatsız etmeyelim, müşteriyi rahatsız etmeyelim diye.
Estağfurullah. Abi hoş geldin.
Annem karşıdaydı, sizi görmek için bu tarafa geçtik vallahi.
Allah razı olsun, iyi ettiniz. Ayağınıza sağlık.
İnşallah
Evet, size
Hatırınız var olsun abla.
Sağ olun.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Hayırlı olur inşallah.
İnşallah. Çal çalışıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yine kazanırız inşallah.
Rabbim nasip edecek inşallah. Öyle görünüyor. Yani milletimizin şu andaki ilgisi, teveccühü öyle.
İnşallah.
Anketlerde öyle gösteriyor.
İnşallah.
İnşallah öyle çıkacak yine. Bu kadar inşallah da memlekete.
İnşallah başkanım.
Çalıştığımızda onu kimse inkar edemez.
E,
<laughs> Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Vallahi görüyoruz, her şeyde görünüyor zaten.
Sağ olun. Sağ olun.
evet, esnaf hep bize bunu söylüyor.
Biz yine sizin, hep çoluk çocuk hep yine sizdeniz.
Evet. Allah razı olsun abla. Eksik olmayın. Ya bizi de tabii mutlu eden bu. Şimdi yani teşkilatımız bir tarafta, belediye bir tarafta. Gidip de ya bir sefer daha oy verin, İşte bu sefer yapamadık da ikinciye yapacağız filan demek de vardı. Böyle dolaşmak da var.
Vallahi şimdi görsün.
Elhamdülillah Allah bize böylesini nasip etti.
Sizi görünce böyle çırpındılar orada. Ben dedim ki gerçek bu tarafa siz gelin dedim.
Annem nerede?
Buralar biraz da bizim yani. Ondan biraz da <laughs> biz onu da biliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Hamdolsun abla, iyiyiz biz de. Deterjan satıyorsunuz.
Evet.
İyi yapıyorsunuz. Allah hayırlı işler versin.
Teşekkür ederim.
Kazancınıza bereket versin.
Sağ olun.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hoşça kalın. Selamünaleyküm. Gidiyoruz. Selamünaleyküm. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Merhabalar. Bulduk. Merhaba. Burada daha önce de eczane vardı değil mi?
Evet.
Şevki Bey'in eczanesi miydi burası?
Aha, evet.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
İyiyiz abi, sağ olun. Hoş geldiniz abi, sağ olun.
Bulduk, ne var ne yok? Allah iyilikler versin. Elhamdülillah. Nasıl işler?
Şükürler olsun Allah'a mümkün. İdare ediyoruz.
Her şey yolunda. Elhamdülillah. Allah hayır etsin inşallah.
Allah
Ne yapıyorsun?
Yaş elli oldu değil mi?
Boyak, boyak, boyak.
Yok, bakarım.
Ya. Hadi görüşürüz. Nasılsınız?
İyiyiz başkanım. Siz de iyisiniz.
Allah iyilikler versin. Elhamdülillah.
Başarılar diliyoruz.
Yakışıklı. Okuldan mı geldin sen?
Öp, öp başkanımın elini öp oğlum.
Okuldan mı geldin? Nerede okuyorsun?
yirmi üç Nisan'da.
yirmi üç Nisan'da. Ne oluyor yirmi üç Nisan'a gidince insan? Neşe doluyor. He? Gel bakalım.
Tamam. Merhabalar abi. Merhaba, nasılsın, iyi misin abi? Merhaba. Merhaba. İyisin. Konuşun abi.
Çay çevir diyeceğim ama.
Allah razı olsun. Merhabalar.
Merhaba Mustafa.
Selamünaleyküm. Hoş geldin. Seni gelecek buradayız. Allah razı olsun. Sağ olun. Merhaba. Merhabalar. Nasılsın abi? Allah iyilik versin. Peki buyurun. Selamünaleyküm. Hacı abi iyi misiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah Allah sağlık sıhhat versin. Merhaba. Merhaba.
Cami emekli mi ama? Abdülbey Camii'ne emekli mi?
Hatırladım hocam ya. Hatırladım hocam ya. Vallahi hatırladım.
on sene görev yaptık.
İyi yaptınız.
on beş sene oldu emekli.
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
İnşallah iyi gidiyor. Biz de iyiyiz. Koşuyoruz. Biz de uğraşıyoruz.
İyi yapıyorsunuz.
<laughs> İnşallah.
Allah kolaylık versin.
Amin.
İnşallah. İnşallah.
Başkanım, resmimizi alabilir miyiz çocuklar?
Olur tabii.
Şundan bir çeker misiniz?
Var mı? Peki. Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Yok. Yemek kokusu, çorba kokusu gelmiyor. Selamünaleyküm. He?
Gerek yoktu vallahi buraya kadar.
Olsun ya, gençler gençler görünce zaten geziyoruz da.
Allah razı olsun her şey için. Allah razı olsun. Her şey için Allah razı olsun.
Efendim istedik. Sağ olasın. Allah razı olsun. Merhaba. Selamünaleyküm. Abi nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam, hoş İyiyim cümlemiz.
Allah iyilik versin abi. Allah razı olsun. Buyur otur, rahatsız olma abi. Sağ olasın. Merhaba. Adın ne senin kız? Gel bir öpeyim seni. Bir de buradan. Bir de sen beni öp. Bir de buradan. Aferin sana. Seni havaya atayım mı? Havaya atayım mı seni? Atmayayım. Hadi bakalım. Allah bağışlasın.
Sağ ol başkanım.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Aleyküm selam yavrum.
Anacığım nasılsın? İyi misin?
İyiyim yavrum. Sağ ol. Allah sana versin. Allah işini rast etsin yavrum.
Allah razı olsun.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Allah razı olsun. Ev ne tarafta?
Ben şurada benim evim.
Burada mı?
Evet. Hadi hayırlı günler.
İnşallah. Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Sen de yavrum.
Hadi güle güle gidin. Kaça düştü en son? Bir liraya mı geldi?
beş lira.
Şey, en, en dip kaç lirayı gördü?
beş lira aşağı düşmedi.
Allah'ını seversen. Ama ben bir ara bir lira bir lira bir şey. Demek ki.
Hayırlı işler.
Ne var ne yok?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz gelirken mi koydunuz böyle yoksa böyle duruyor mu sürekli? Duruyor değil mi? Başkan bay, işte bayrak asmış gibi bir şey.
Evet, güzel yani. Şey güzel.
Allah razı olsun. Hayırlı işler diliyoruz gençler.
Durması gereken yer de burası.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Hadi hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Hayırlı günler abi.
Ya bize gidiyorum geliyorum.
Tamam.
Oradan alıyorlar da bazen çarşıda evden yukarıya çıkmıyor.
Tekerlekli araba istiyorsun. Tekerlekli araba istiyorsun değil mi?
Evet. Evet başkanım.
Birisine söyle. Belediye müracaat etsin. Hemen verdirelim. Evet. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin başkanım.
Sağ ol, kolay gelsin.
Nasılsın, iyi misin abi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya bu tamirci maşallah.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Selam, kolay gelsin. Abi tamirci de senden beraber güzel herhalde maşallah.
İnşallah.
He? Çorum'da tamirci dükkanı bir tane bir tane adam tanıyor mu da sensin. Bak samimi söylüyorum ha.
Yıllardır burada, evet.
Vallahi öyle.
elli dört senedir buradayız başkanım.
elli dört senedir.
Evet.
Ben de aramızda.
Her zaman destekçiyiz, arkanızdayız. Başkanım bir resim alabilir miyiz?
Allah razı olsun. Olur.
Beraber şöyle.
Hadi bakayım. Sonra, sonradan bakalım. Önce tamam. Çektim başka. Kazancınıza da bereket versin.
Amin inşallah.
Size de destek verin inşallah.
İnşallah.
<laughs> Hadi Allah'a emanet ol.
Amin.
Camimize de Allah senden razı olsun.
Sağ olasın. Güle güle kullan ibadetin inşallah.
Çok iyi Sağ ol başkanım.
Sağ olasın. Allah'a emanet olun.
Yorulduysan çayımız var. Çay iç.
Sağ olasın. Biz yukarıyı bulacağız akşam olmadan.
Oldu başkanım.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ
İyiyim. Allah iyilikler versin. Allah'a emanet olun.
Başkanım Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Dua edin inşallah. Hayırlı akşamlar. Abi merhaba. Nasılsınız?
Başkanım merak ediyordu benim oğlum.
Allah iyilik versin. Tamam. Nasılsın abla, iyi misin? Gel bakayım. Ee, abi çek bakayım bir fotoğraf hadi. Yol. Duruşunu da bozmuyor ha. Fotoğraf çektirecek ya. Asaletini bozmuyor, tamam mı? <laughs> Hadi Allah bağışlasın.
Başarılar dilerim. Vallahi mutluluklar.
Sağ olasın.
Yani gerçekten de yaptığın icraatlar herkese fazladır.
Sağ olasın. Elhamdülillah. Allah'a emanet ol.
Öyle diyeyim sana.
Hadi sağ olasın.
Uğraşmanıza gerek yok.
Allah razı olsun. Gene gezelim.
Siz Bayraktepe'de çayınızı için.
<laughs> Estağfurullah. Ablacığım hayırlı akşamlar. <laughs> Gene gezelim abi. Dolaşalım edelim de.
Tabii ki. Tabii teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Yani rızıkta ne varsa Rabbim onu sandığa koyacak inşallah.
Sağ olun. Tabii ki muhakkak. Yani onda şeyimiz yok da ben e, geçerken karşıdan geçerken öyle söyledim.
Gene de bir şöyle bir
<laughs> Gitsin çayını içsin Bayraktepe'de dedim, biliyor musun?
boşa yorulmasın dedin öyle. <laughs> Allah razı olsun.
Peki. Oldu başkanım.
Selametle.
Güle güle.
Allah'a emanet olun. Biz biz de hayırlı işler diliyoruz.
Allah'ım iyilik versin, sağ olun inşallah.
Allah razı olsun. Desteklerinizi, dualarınızı bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah her zaman abi inşallah.
Başkanım, e,
Allah razı olsun. Allah iyilikler versin.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah yolunuzu açık etsin.
Saygılar başkanım. Saygı benden. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür. Sana duacıyım.
Allah Allah razı olsun. Biz de sizlere duacıyız.
Aleyküm selam.
Abim hayırlı işler.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin abim?
Mevla'ya sonsuz şükürler olsun.
Elhamdülillah. Allah şükrünü artırsın abi.
Buyurun.
Hayırlı işler diliyoruz abi.
Buyurun başkanım.
Şöyle bir selam verelim dedik.
Allah razı olsun.
Ama
on beş bin oy fark atman lazım. Beni tanıdın mı? Bayındırlığa geldin, on bin oy fark, fark atman lazım dediydim. Oranın sendikacısıyım.
attık mıydı? O zaman olduydu, doğru.
Attıydık.
Doğru.
on beş bin oy fark atman lazım.
Şimdi hep. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Elhamdülillah. Sen de iyisin.
Kolay gelsin.
Allah iyilikler versin. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olasın başkanım.
Allah kolaylık versin.
Kolay gelsin.
İyi yaptın. Allah razı olsun. Sağ olun. Elhamdülillah. Ziyaret yapıyoruz. Dükkan dolaşıyoruz. Peki. Ablacığım nasılsın?
İyiyim.
Berkay.
Evet.
Niye soyadın yazıyor Berkay? Usul böyle mi? E peki biz karışmayız usulünüze.
Oyum size zaten.
Sağ olasın ablacığım. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Rica ederim.
Hoş bulduk arkadaşlar. İyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Ne var?
Çok şükür başkanım, siz nasılsınız?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Merhaba. Merhaba. Yakışıklı.
Nasılsın abi?
Hoş bulduk abi. İyisiniz.
Çok şükür abi.
Allah iyilikler versin.
Abi
Allah kolaylık versin. Allah razı olsun abi.
dışarıdan verdim.
Evet.
Hüseyin, evet, Hüseyin abi de buradayım.
Dolaşıyoruz işte.
Biraz önce çıktı dışarıya.
Evet, selam söylersiniz abi.
Selam abi. Aleykümselam.
Başarılar.